Hadi hadi gelin, başlayacak şimdi. Oh, nasıl olacak acaba? Çok merak ediyorum. Ay, harika. Hadi şş.
Evladım çok iyi yaptık buraya gelmekle bak.
Evet dede.
Ben de çok heyecanlıyım. Hadi bir an önce başlasın. Ay ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Neler var ki? Evet değerli veliler, hepinize okul kermesimize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki okulumuzun çatısının tamire ihtiyacı var. Bu sebeple düzenlediğimiz kermesimizde toplanan paralarla okulumuzu tamir ettireceğiz.
Orada neler neler var öyle.
Çocuklarımız kullanmadığı oyuncaklarını ve eşyalarını kermesimiz için bize getirdiler. İlk olarak robot oyuncağımızın satışıyla başlıyoruz. Ben robotla oynamayı sevmem.
Dede alalım mı bu oyuncağı bana?
Alalım evladım. Ben 10 para veriyorum.
Evet, robot satışımız için verilen parayı artıran yok mu? Satıyorum. Sattım.
<laughs>
Sırada seramik dersinde öğrencilerimizin yaptığı bu harika kumbara var. Benim kumbaram var. Benim de kumbaram var. Anne biz alalım bu kumbarayı lütfen. Para biriktiririm bununla hem. Çok güzelmiş. Tamam o halde biz alalım. Bu kumbara için 20 para veriyoruz. Satıyorum. Var mı artıran? Satıyorum. Sattım. Bu güzel bisiklete kimin ihtiyacı var? Benim pembe bir tane bisikletim var zaten. Aa, bu pembe bisiklete ben binerim. Hem ben pembeyi çok seviyorum. Anne bunu alalım mı ne olur? Bu bisiklet için 100 para verebilirim. Var mı artıran? Sattım. Çatı tamiri için paramız toplanmaya başladı bile. Burada kurmalı bir Tayo otobüs var.
Baba ben alayım.
Tamam çocuğum, alalım.
Evet değerli veliler, iki parçamız kaldı. Bir çanta ve harika bir gözlük. Çantayı biz alalım baba, çok güzelmiş.
Tamam.
Babaanne gözlük, gözlük çok güzel. Alalım kızım, olur, tamam. Değerli veliler, çok kıymetli öğrenciler, harika bir kermes geçirdik ve okulumuzun çatısını onarmak için gerekli miktarı topladık. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Şu kiremiti de çatıya çıkartayım.